Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir. Seriyi beğeniyor musunuz? Bunları lütfen yorumlarda belirtin. Ee, videoya geçecek olursak uzun süre yaklaşık bir on dokuz yirmi saat kadar pazarda bekledik. Ama hiçbir itemimiz satılmamış. Bir önceki bölümdeki bıraktığımız yerde çarımız şu anda. Üstümüzde yüz on dokuz buçuk M var ve E E, Hellblood ve Mithril Bot hala duruyor. Bakalım ne yapacağız? Ben biraz pazarları gezeyim. Ne yapabiliriz diye bakayım. Paramız kısıtlı. En azından bu bölüm için kısıtlı. Bunları basmayı pek düşünmüyorum. Şu anda geldiğimiz yerde bir hesaplayalım arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber. Eagle Eye ne kadarmış? Artı altısı. yüz elli M teklif gelmişti gece ama vermedik. Yattım öyle çünkü. yüz elli iken buna yüz elli M diyelim. Hellblood'a bakalım. Hellblood artı altı doksan sekiz doksan doksan beş diyelim. iki yüz kırk beş. Mitra ayaklığa bakalım. Artı altısı en düşük seksen yedi. seksen beşe saysak üç yüz otuz M yapıyor burası. Üstümüzde yüz yirmi M var. üç yüz elli dört yüz elli M yapıyor. Dark Vein ve Enion Baba da bakalım. Artı yedi. yediye basamıyorum. Hemen bak kapalı. Dark Vein yedi en düşüğü yüz yirmi M diyelim. dört yüz elli beş yüz yetmiş M. Enion Baba bakalım bir de. Bu da yüz on M. beş yüz yetmiş, beş yüz seksen, altı yüz seksen M gibi bir rakama ulaşmış bulunuyoruz arkadaşlar. Şu anda hadi biz altı yüz seksen değil altı yüz elli M diyelim. Ee, serimizin altıncı bölümünde. Şimdi ben bakayım pazara dediğim gibi ne yapabiliriz diye. Keyifli seyirler diliyorum. Devam. Evet arkadaşlar, geri geldik. on tane yeşil kutu topladım. Ee, yaklaşık bir on yedi M paramız gitti. Bakalım buradan ne droplar alacağız. Umarım bir Hellbreaker falan alırız. Ya da Dark Vein. Ee, Hellbreaker alırsak basar mıyım bilmiyorum. Şu anda Hellbreaker'ın fiyatı ne kadar bilmiyorum. Yani basabilirim de çok da emin değilim. yüz on iki M. Direkt satabiliriz. Hani kar olması amaçlı. Buyu da yüz altı M'e kadar var. Artı altısının iki yüz yirmi beş M'e buyu var. Seli ne kadar? iki yüz altmış yedi M. Fena değil, güzel bir para. Taş atıp kolumuz yorulmadı. Ama öncelikle bir tane çıkarmamız lazım derken bu arkadaş aldı Hellbreaker'ı. Altta gördüğünüz gibi. Biz de alabiliriz. Hadi başlayalım.
Mirage Dagger. Güzel. En azından basarız. Voe. İyi. Unique atıyor. Arkadaşlar. <laughs> İçime mi doğdu? <laughs> İnanamıyorum ya. Çok iyi oldu ya bu. Gerçekten içime doğdu herhalde. Bilmiyorum ya. Hellbreaker. Neyse devam edelim. Neden bir tane daha olmasın o zaman? Neden bir tane daha olmasın? Durandal. Tamam, Durandal'ı satıcıya satarız. Rogioçitin basarız. Bu ne? Unique mi bu? Değişik bir silah. Neyse devam edelim biz. Deep Scar. Kaç tane kaldı? üç tane kaldı. Devam edelim. Mirage basabiliriz de yakabiliriz de. Son iki idi. Deep Scar bir tane daha. Son kutumuz. Hadi bir Hellbreaker daha. Hadi bir tane daha. Bone Crusher. Olsun. Biz alacağımızı aldık. yüz üç M vereyim diyor. yüz altı M zaten buyu var. Gerek yok. Ben bunu belki basarım, belki tutarım. Yani şu anda bilmiyorum. İçime doğdu. Artı altı olur mu? Hiçbir bilgim yok. Ama deneriz. Bakarız. Yani karar verirsem geri geldiğimizde ne yaptığımızı görürsünüz. Ben biraz daha pazarı gezeyim arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum. Güzel bir başlangıç yaptık yine. Şansımız yerinde herhalde. En azından gem kutu olarak. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar tekrardan selam. Ya bir anda on tane bus aldım. Altta gördüğünüz gibi beş tane de leçeri aldım. Fragment kırmak da vardı aklımda. Bakalım buradan bir şey alabilecek miyiz? Ee, leçerlere yirmi sekiz M yedi yüz K gitti. Buslarda yirmi üç M gitti. Üstümüzde elli M gibi para kaldı. Bakalım buradan da şansımız yerinde mi? Drop alabilecek miyiz? Hellbreaker gerçekten mutlu etti. Basıp basmamakta kararsızım ama hani içimden bir ses bas diyor. Yani çok bir iş harcamadık ama hani direkt seksen doksan M karla yani bir Eagle Eye artı altıyı basmış gibiyiz artı sıfırdan. O yüzden bir düşünüyorum. Ama bakalım ne yapacağımıza karar veririz. Rons basmayı düşündüm. Ama Rons'larda bir anda artı birler artmış. on M'e kadar çıkmış. Shell geldi. Ee, o yüzden Rons'tan da vazgeçtim. Bu da boş. Bu da boş. Hadi bir Helenit. Helenit verir mi ya? Bu ne be?
Allah Allah. dört tane bundan. Neyse arkadaşlar. Ben şu önce şunları bir basayım herhalde. Ya da hepsini beraber mi bassam? Ben bir ne yapacağımı karar vereyim. Geri geliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Çok fazla düşünmeden Hellbreaker'ı basmaya karar verdim. Tek Hellbreaker'ı basacağım. Diğer itemleri basmayacağım şu anda. Yani odaklanmak istemiyorum açıkçası diğerlerine. O yüzden Hellbreaker'ı tekten götüreceğim. Direkt bir artı üç diyelim. İçimden bir ses artı altı olacak diyor. Umarım olur. Olursa müthiş olur. Artı üç yaptık. Artı dörde iki tane yakmalık atacağım. Bizimki yandı mı geçti mi? Çok anlayamadım ama. Yandı. Güzel. Anvil sarı attık ve yaktık. <laughs> Artı dörde direkt yaktık. Evet. Direkt artı dörde o güzelim Hellbreaker'ımız gitti. An itibariyle bölüme yetmiş M zararla başlamış olduk. Ben bir düşüneyim. Bakayım neler yapabiliriz diye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Voe'yi direkt tekten götüreceğim. Buna yakmalık kullanmayacağım. Bu da artı altı olur. Üzmez bizi. Çünkü niye? Çok istemiyoruz artı altı olmasını. Anvil resmen içimizi okuyor. <laughs> Yani bu bunun başka bir açıklaması yok derken artı altıda yaktı konuda. Güzel zararlar devam ediyor. Bakalım ne olacak? Ne yapabileceğiz? Ee, bir düşünelim. Şu anda zarardayız yani. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam edelim bir. Neler olacak hepimiz görelim. Arkadaşlar selam tekrardan. Yine gittim bir on tane aldım. Ee, niye direkt bastık? on tane yeşil kutu aldım diyecektim. Direkt bastım yanlışlıkla. Bakalım bundan bir şey alabilecek miyiz? Yine bu bölümde yoksa bu tarafta mı zarar olacak? Bence bu da zarar olacak ve biz bugün bu videoda batacağız. <laughs> İçim öyle doğuyor. Şart. Keşke Dark Vein olsaydı. Bence bir Hellbreaker daha gelecek ya. Tüh.
Hadi Hellbreaker. Hadi Hellbreaker. Son üç tane kaldı. Şimdi gelirsin Hellbreaker. Allah Allah. üç tane unique aldık. Hellbreaker yok ya. Hadi Hellbreaker. Hellbreaker. Olmadı. Neyse bu sefer olmadı. Şu iki tane shell'i de kıralım. Nasıl kıracağız? Neyse ben bunları kırayım. Üstümü boşaltayım. Şunları da ne yapacağım bilmiyorum. Şu staffları vesaire Hanguk'u. Devam edelim. Arkadaşlar selamlar tekrardan. Hanguk'u ve Boğa'yı basma kararı aldım. Battıkça batıyoruz bu bölümde. Aslında güzel başladık. Ama dediğim gibi yani içimden bir ses bas dedi. Bastık. Olmadı ama bu sefer. Şunları bir seriden götüreyim bakayım. Artı altı yaparsak bunları artı yediye sallayacağım. İkisini de. Bunların üzerinde konuşuyorum. İkisi de artı üç olacak. Pardon. Şöyle. Hanguk'tan devam edeceğim. Geçti. Boya'dan devam edelim. Seri basıyorum bunları. Yani gözümde pek değeri olmayan itemleri seri basınca Anvil her zaman veriyor. Azıcık bir şeye değer verince Anvil hemen elimden alıyor. Derken bir tanesi gitti. Hangu artı altı bakalım alabilecek miyiz? Azıcık bakalım. Aldık. Yok, yaktık. Hanguk da gitti. Rogue Çitin düşmüştü. Onu basalım seriden. Basma hakkımız bitti. Bir relok atalım gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar. Bu bölüm başlangıcı süper ama devamı biraz sıkıntılı oldu. Rogue Çitin kolluk, bir de e, Warrior Çitin kafalık yediye bastık. Warrior Çitin'i buya attım. Bu saldım. Şu üç itemi yediye sallayacağım. Yine Anvil bizi ya Herro ya Merro'ya götürdü. Hellbreaker'ımız artı altı olsaydı şu an çok başka bir senaryo vardı önümüzde. Bakalım nasıl olacak. Yakmalıklarımızı falan ayarladık. üç tane de busumuz var. Umarım gaza gelip şunları da basmam. Şu da şöyle kalsın. Hatta bunun için de bir tane bus alabiliyor muyuz? Alıyoruz galiba, aynen. Son bir tane daha busumuzu alalım.
Önce çitini sekize yollarız. Bu arada e, Hellblot sanırım Mithril Bot'tan daha pahalı artı yedisi. Sıralama böyle olacak. Yani ilk başta şu. Bakalım bu bölüm bize neler getirecek. Bir hemen artı yedi Mithril'i kontrol edelim. Bir de Hellblot yedi kontrol edelim. Mithril yedi bot en düşük iki G B'ye var. Hellblot yediye bakalım. yedi yok. Sel'de doğru mu yazdık? Hellblot doğru değil mi? Aynen, Sel'de yok. Buyda iki yüz on yedi, evet. Hellblot daha değerli. P M'yi kapattık yine. Burayı da kapatıyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Ya zarar ya ziyan. Aa, başlayamıyoruz. Niye başlayamıyoruz? Çünkü unique'leri basarken iki tane basma hakkımızın olması lazım. Şey pardon, iki yüz kırk K'dan iki tane şey olması lazım. Bizde iki yüz yetmiş K var. Ee, ben bir bakayım. Hatta beraber bakalım. Ne yapabiliriz diye. Bu gemden, kutudan kırdıklarımızdan bir şey satabilir miyiz? İnşallah satabiliriz. Yoksa çitini buya atacağız. Öyle devam edeceğiz. Şunlar var. Frag Nightmare. Bakalım bir ne kadarmış. Buyu var mı? Evet, altmış K'dan buyu var. Çok güzel. Tamam. dört taneyi verelim buradan. beş yüz K paramız oldu. Hemen devam edelim. Evet Anvil. Yeniden buluştuk. Yapar mısın bir güzellik bize yeniden? Yapar mısın acaba? Pardon. Bakalım Anvil'den bugün istediğimizi alabilecek miyiz? Alamayacak mıyız? Yine Anvil sarı ağırlıklı. Kırmızılar ara ara gelse de sarısı bol. Umarım üzmez bizi. Umarım yine item basabiliriz ve e, kötüye gitmez serimiz. Çitin kolluğa geldik.
Kolluğu orta slot ya da dördüncü slotta basacağım. Biraz sarılık bekleyelim. Tek tük geliyor. Birazcık Anvil'in coşmasını bekleyelim. Derken Anvil coştu. Ben dörde koyup hemen attım ve yaktık. Anvil'in coşmasının bittiği ana denk geldik. Ve yaktık. Evet. Kader anı geldi, çattı. <laughs> Arkadaşlar umarım seriyi beğeniyorsunuzdur. Yani şu an belki de seri bitecek. Bilmiyorum. Yani seri bitmez de şunlar var da yine büyük bir sekteye uğrayacağız. Zarar uğrayacağız. Eğer yanarlarsa. Bilmiyorum. Birinci slotta bir preview deneyeceğim. Ve sonra basacağım. Biraz sarartı bekliyorum. Geldi sarılıklar. Bir tane gelmiş. Bir daha geldi. Biraz daha gel. Yine sarı. Hadi be. Niye tek tek basıyorsunuz arkadaşlar ya? Sarı sarı ve biz yaktık. Evet. Zarar başladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Orta slotta Hellblood'u koyduk. Bakalım bunu basabilecek miyiz? yediye. Of. Biraz bekleyeceğim. Yani acele ettik Hellbreaker'da. Aslında bırakabilirdik orada. Hellbreaker'da basmayabilirdik ama yani seksen doksan M kar etmiştik. Neden iki B B karla başlamayalım dedik. <laughs> Anvil dedi ki sen dur. Sen çok ilerledin. Azıcık bekle. Bu şekilde bir yol çizdi bize. Bekliyoruz hala. İtem basan yok. Yorumlarda bazı arkadaşların çok güzel yorumları var. Ee, teşekkür ederim. Seriyi beğenerek izliyorlarmış. Neler olacağını merak ediyorlarmış. Yani çok fazla risk alanın Knight Online Anvil'de özellikle e, sonu bence çoğunlukla, yani bir orantıya vurursak yüzde doksan falan hüsrandır. Umarım bizim sonumuz hüsran olmaz. Buradan sonra işte sadece şu iki iteme kalmayız inşallah. Kalırsak da canımız sağ olsun. Ama e, seri güzel gidiyordu. Seriye başlarken, bölüme başlarken altı yüz küsüren paramız vardı herhalde. Sermayemiz. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Umarım basabiliriz. Hellblood'u basarız inşallah. E'yi de basarız umarım.
Biraz bekledik. Anvil'de çünkü kimse yok. Ben de bu arada konuşayım dedim. Gevezelik ettik biraz. Kusurumuza bakmayın. Belki burayı hızlandırırım bile. Bilmiyorum. Duruma göre. O anki ruh halime göre. Basan yok. Ne yapsak? Bassak mı? Beklesek mi az daha? Bir kişi bassa ya da ben şöyle yapayım. Sırtımı döneyim Anvil'e. Buradan basayım ve yaktık. Dönmeye bir şey gerek yok. Bu da yandı. Bu da yandı. Bu da yandı. Eagle'ı da her zamanki gibi şu taktikle basacağız. Bir bakalım basabilecek miyiz? Anvil sarardığı anda enter'layıp gözümü kapatacağım. Anvil'in üstüne yürüyeceğim yine W ile. Moralim düştü. Yalan yok. Üzüldüm yani. Ya kendimiz ettik. Olsun. Denedik en azından. Heyecan yaptık. Bir şeyler yaptık, uğraştık falan filan. Burada mı bassam ya? Üçüncü slottan mı bassam? üçte basacağım ya. üç. üç istedi canım. Ama Anvil şu an çok kırmızı. Gerçekten çok kırmızı. Umarım bunu bari geçiririz de en azından çok büyük bir zarar da olmamış oluruz. Eğer geçerse hesaplarız durumu. Geçmezse yine hesaplarız. Sarılıklar geldi bir tane. Yine arkadaşlar basıyor. Millet geçiriyor, yakıyor. Karışık. Ben de gözümü kapattım. Enter'ladım. W'ye basıyorum. Tekme tokat. M bile yapıştırıyoruz bir şeyler. Çünkü üzdü bugün. Ne oldu acaba? Açtım gözümü. Gözümü açtım, açtım, açtım. <laughs> Ama inventory'yi açmak istemiyorum. Büyük ihtimalle yandı. Ve Dark Vayne'le Enion Bow'a kaldık. Bilmiyorum. üç iki bir aç. O geçti. Of. Çok şükür. <laughs> İyi bari. Geçmiş. Oh, sevindim ya. Gerçekten seri için hani ya bilmiyorum hani şey içerik olsun diye biraz farklılıklar falan yapayım diyorum. Oluyor, güzel de gidiyor ama sonrasında benim çabuk gaza gelmem işte üzüyor. Evet, şurada basmışız. Şurayı da açalım. Evet arkadaşlar, bu bölüm de bu kadar olur. Yani daha da yapabilecek bir şeyimiz yok. Bir hesap yapalım. Eagle Eye yedi ne kadarmış?
Hemen bakalım. üç yüz yirmi altı M ben de bu civara koyarım. üç yüz yirmi altı M bu desek, yüz yirmi M de buydu. üç yüz yirmi, yüz yirmi, dört yüz kırk. Bir G B'de buna diyelim beş yüz kırk. Bölüme başlarken sanırım altı yüz seksen M vardı. yüz kırk M bu bölümde zarar ettik. Yani kardan zarar ettik aslında genele baktığımızda. Olsun. Canımız sağ olsun. Denedik. Hellbreaker düştü. Geçseydi çok güzel bir kar olacaktı. Geçmedi. Olsun. Sonuçta yine bir beş buçuk G B'miz falan var. Bu bölümde burada bitsin arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.